Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu faizin çeşitleri. Bazı şeyler vardır ki zahirde hiç faiz diye görünmüyor ama hakikatte ise hakikati faizdir. Mesela bununla ilgili Efendimizin hadisi. Ve an Ebi Umamete radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men şefa'a li ahihi bi şefa'a feehda lehu hediyeten aleyha fekabilaha fekad eta baben azimen min ebvabir riba ravahu Ahmedu ve Ebu Davud fi isnadihi mekal. Ebu Umame'nin rivayetine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Bir kimse din kardeşi için şefaatte bulunur da, yani bir mesele için ona aracı olur da o da kendisine bir hediye verir. O kimse de hediyeyi kabul ederse faiz çeşitlerinden büyük birini yapmış olur. Demek ki hediye var mıdır dinde, yok mudur? Vardır. Efendimiz Aleyhisselam hediyeleşiniz. Evet, hediyeleşmek karşılıksız olursa, Allah için olursa o hediye halaldır, haram değildir, faiz değildir. Ama karşılıklı, yani filan benim bu işimi yaptı, aracı oldu, ben de bunun karşılığında bir hediye vereyim, o hediye evet faiz çeşitlerinden en büyüğüdür. Bu hadisten çıkarılan hükümler, yani mezhep imamlarımız bu hadisten nasıl hüküm çıkarmışlar? Birincisi, bu hadis şefaat karşılığında, yani aracılık, yardımlaşma karşılığında hediye almanın haram olduğunu gösterir. Faiz çeşitlerinden büyük birini, yani faize benzer bir şey yapmış olur. Sözü buna delildir. Çünkü bu hediyenin maddi karşılığı yoktur. Faiz de öyledir. Günümüzde şefaatin adı aracılık. Şefaat edenin adı da aracıdır. Demek ki aracıyla aracılık çok tehlikelidir. Aracı olabilirsin. Eğer o adam o işe layıksa veyahut da o iş o adamın hakkıysa. Eğer o iş onun hakkı değilse ve o meselede o şeyde layık değilse, aracı olan kimse evet Ali'nin hakkı veliye vermiş, zalimdir ve haramdır. Ve bir de daha ona yetmeden diğer taraftan da o işe vesile olduğu için ona hediye götürmek, o da faizin en büyüğü yapmış olur.
Şefaatçilikte yani aracılıkta hediye alma niyeti olsun veya olmasın. Şefaat ister bir mazlumu kurtarmak gibi farz bir iş için olsun, ister başkasının hakkını gasp etmek veya bir kendinden daha akıllı olanın önüne geçmek gibi haram bir iş için olsun, devlet başkanı veya bir memur nezdinde yapılsın veya avukat ve doktor benzeri nezdinde yapılsın. Hadis bu hediyenin haram olduğunu kesin ifade eder. Demek ki ne bir hastane doktoru için veya bir mesele hakkı olmadan, olmadan avukat veya bir devlet başkanı, yani hulasa hakkı olmayan bir şeyi istemek, aracı koymak, o işi elde etmek zulümdür, haramdır ve hele ondan sonra o aracı olan kişiye de eğer hediye vermek, o da faizin en büyüğüdür. Adı nedir? Hediyedir. Hakikati ise faizdir. Çünkü bu hadis bunlardan herhangi bir, biri için gelmiş değildir. Öyleyse bu hüküm hepsine şamildir. Günümüzde aracı koymak çok yaygınlaşmıştır. Öyleyse bu konuyu biraz daha açmak gerekir. Farz bir iş için yapılan şefaat karşılığında hediye almak haramdır. Haram bir iş karşılığında alınan ise zaten haramdır. Allah Allah, farz bir iş için yapılan şefaat karşılığında hediye almak haramdır. Mesela adamın hakkıdır. Sen ve yani adama ne yaptın? Farz iştir. Sen o işi aracı oldun. Yine hediye alma. Evet, eğer haramsa o iş, eğer layık değilse o zaten haramdır. Haram karşılığında ne bir ikram ne de bir ücret alınmaz. Evet. Aracı koyana menfaat sağlayan halal bir iş için yapılan şefaat karşılığında hediye almanın caiz olması gerekir. Çünkü adam bir imtihana giriyor. İmtihana giren adam, o iş onun hakkıdır. Veyahut da yani bir, bir iş bir işe bir adam alınır. O işe layık o adamdır. O halal olduğu halde yine hediye almak yine de ne değildir? Evet, iyi değildir. Neden? Halal olduğu halde, çünkü layık, hakkıdır. Çünkü bu bir farz değil, iyiliktir. Ancak yine de kabul etmemek takvaya daha uygundur. Çünkü bu karşılık beklenmeyecek kadar basit bir aracılıktır. İkinci olarak da bu hadis memurların ve yetkili kişilerin hediye kabul etmesinin haram olduğuna daha açık delalet eder. Özellikle devlet dairesinde çalışan en küçük memurdan tut, en büyük memur olan Cumhurbaşkanına kadar kesinlikle halktan böyle bir dışarıdan hediye almak, işini yaptım diye hediye beklemek ve hediye almak kesin haramdır. Çünkü şefaatçiye veya aracıya haram olursa o işi yapmakla sorumlu olanın al- alması elbette daha da haramdır. Bu hususta ayetler ve hadisler ağır tehditler ifade etmektedir. Cenab-ı Hak her türlü haramdan evvela beni ve bütün mümin kardeşlerimi korusun ve muhafaza eylesin. Allah'ın lanetliği, lanetlediği her şeyden bizi muhafaza eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.